İçin Osmaniye kararını verdi ve Osmaniye'de yapılan referandumda yaklaşık %58 oranında evet oyu çıktı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin memleketi olan Osmaniye aslında bu özelliğiyle de ayrı bir önem taşıyordu. Şu anda sandıklar açıldı ve sandıkların açılır açılmaz Osmaniyeliler elde etmiş oldukları bu başarıyı meydanlara Türk bayraklarıyla inerek kutlamaya başladılar. Eğer kameraman arkadaşım gösterebilirse şu anda Osmaniyeliler alana inmişti, meydanlara Türk bayraklarıyla inerek bu büyük zaferi, bu tarihi zaferi kutluyorlar. Osmaniyeliler güçlü bir Türkiye için, koalisyon hükümetlerine karşı olmak için referandumda evet oyu kullandılar ve şu anda da bu başarılarını, bu zaferlerini meydanlarda Türk bayraklarıyla kutluyorlar. Ama daha da önemlisi Osmaniyeliler terör örgütleriyle ve Avrupa ülkeleri düşman Türkiye'ye karşı düşman olan Avrupa ülkeleriyle aynı safta yer almadılar. Şu anda Osmaniye'de büyük bir coşku yaşanıyor. Şu anda Osmaniye ayakta Türk bayraklarıyla, şu anda siz de görüyorsunuz. İnsanlar, Osmaniyeliler, vatandaşlar bu zaferi, bu tarihi zaferi büyük bir coşkuyla kutluyorlar diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.